Kul de ki ey peygamberim, kullarına söyle, yani seni kabul etmeyenlere söyle. Kefa billahi şehiden beyni ve beynekum. Kefa kafidir, yeterlidir. Kim? Billahi Allah. Ne olarak? Şehiden beyni ve beynekum. Benim ve sizin aranızda şahit olarak Allah yeter de ey peygamberim. Kefa billahi şehiden beyni ve beynekum. Benim ve sizin aranızda şahit olarak Allah yeter. Allah bana yeterdir. Allah kafidir. Allah bize de yeterdir. Yeter ki biz sırtımızı Allah'a dayalım. Allah'ın Resulüne dayalım. Allah bize kafidir, yeterlidir. Hasbiyallahu ve ni'mel vekil. Hasbiyallahu ve ni'mel vekil. Hasbiyallahu ve ni'mel vekil. Vekil olarak Allah bize yeterlidir. Allah Celle Celaluhu anlamayı nasip etsin. İnnehu o Allah kânedir bi'ibadihi habiran basira. O kullarından hakkıyla haberdardır. Basira hakkıyla görendir. O kullarını hakkıyla görendir. Kullarından hakkıyla haberdardır. Yani insana çok değil, şu ayet-i kerime tesir etse yeterliydi. Allah yeterdir. Bir, ondan sonra Allah haberdardır. Allah benden haberdardır. Allah beni görendir. İnsan bu idrakı aldığında hata yapmaz, günah işlemez. İnnehu kâne bi'ibâdihi habîran basîrâ. O Allah bi'ibâdihi habîran basîrâ, kullarını hakkıyla görendir. Hakkıyla kullarından hakkıyla haberdardır. Hakkıyla görendir. وَمَنْ يَهْدِ اللّٰهُ فَهُوَ مُهْتَدٍ. Allah diyor ki وَمَنْ <clears throat> يَهْدِ اللّٰهُ وَمَنْ kim ki yehdillahu Allah kimi hidayete erdirirse, kimi hidayete erdirirse fehuve muhted, o doğru yolu bulmuştur. Evet, yani burada mesela men-i mevsule yehdi fiili vardır. Yehdi iki tane faili vardır. Biri men-i mevsulenin içindeki huvedir, bir de Allah'tır Celle Celaluhu. O zaman nasıl oluyor? Kim hidayeti isterse Allah ona hidayet nasip eder, onu hidayete erdirir ve o kurtulmuş olur. وَمَنْ يَهْدِ اللّٰهُ فَهُوَ مُهْتَدٍ. Allah kimi hidayete erdirirse, Ya Rabbi hidayet istiyoruz Ya Rabbi, takva istiyoruz Ya Rabbi, bizi hidayete erdir Ya Rabbi. Sırat-ı müstakim yolundan ayırma bizi Ya Rabbi. وَمَنْ يَهْدِ اللّٰهُ فَهُوَ مُهْتَدٍ. Allah kimi hidayete iletirse o hidayet bulur. وَمَنْ يُضْلِلْ Allah kimi de saptırırsa, yani kim sapkınlığı isterse Allah onu da saptırırsa, yani Allah kimseye zulmetmez. Kul ne isterse Allah onu öyle yapar. Kul hidayeti isterse Allah ona hidayet verir. Kul delaleti isterse Allah ona delalet verir.
İmtihan gereği bu dünyada Allah insanı serbest bırakmıştır. İşte وَمَنْ يُضْلِلْ Allah kimi saptırırsa, yani kim sapkın ne isterse Allah da onu saptırırsa, kimi saptırırsa فَلَنْ تَجِدَ لَهُمْ أَوْلِيَاءَ مِنْ دُونِهِ فَلَنْ لَنْ tekid nefi istikbal len kesinlikle tecide bulamazsın. Lehum onlar için evliya min duni Allah'ın dışında onlar için hiçbir dost bulamazsın ey peygamberi. Sapkınlar için, kafirler için hiçbir dost bulamazsın. Allah'ın dışında onların hiçbir dostları yoktur. Allah da eğer kafir olarak geberirlerse Allah onları perişan edecektir. وَنَحْشُرُهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ Biz وَنَحْشُرُهُمْ onları haşrederiz. Evet, haşrederiz. Yani adam bu dünyada sapkınlığa, delalete düştü, gitti, Allah'ı bilmedi, Allah'ın peygamberini bilmedi, İslam'a dönmedi, Kur'an'a dönmedi. وَنَحْشُرُهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ Allah diyor ki biz onları وَنَحْشُرُهُمْ مَعَ الْغَيْرِ biz onları haşrederiz. Ne zaman? يَوْمَ الْقِيَامَةِ kıyamet günü. عَلَى وُجُوهِهِمْ yüzleri üzerine sürüne sürüne haşrederiz. Ne olarak? Umya, kör olarak. Ve bukma, dilsiz olarak. Ve summa, sağır olarak. Aman ya Rabbi Allah. Allah zalimleri, kafirleri dirilteceği zaman yüzü üstüne sürüne sürüne, bir de kör, adam korkuyor, gözü yok. Umya ve bukma, dilsiz, dili yok. Ve summa, sağır. Allah muhafaza etsin. Me'vahum cehennem, onların varacak yer cehennemdir. Kullama habet, cehennem her zaman dindiğinde, azabı, ateşi dindiğinde zidnahum sa'ira, biz onların çılgın ateşini arttırırız der Allah. Allah muhafaza etsin ya Rabbi. Demek ki insan Allah'a dönmezse kendine büyük bir zulmediyor. Zalike işte bu, yani bu azap, bu azap nedir? Cezauhum onların cezalarıdır. Ne sebebiyle? Bi ennehum keferu bi ayatina. Ayetlerimizi inkar etme sebebiyle işte bu azap onların cezalarıdır der Allah Celle Celaluhu. Niye Allah'ın ayetlerini inkar ettiler? Kur'an'a dönmediler, İslam'a dönmediler. Allah'ın ayetlerini küçük gördüler, Müslümanları küçük gördüler, Müslümanlara zulmettiler. Ayetlerimi inkar etme sebebiyle bunların cezaları budur. Ve kalu ve şöyle demelerinden dolayı, şöyle demeleri sebebiyle, ve kalu şöyle dediler onlar. Eyda kunna idamen, eyda kunna idamen. Biz bir kemik yığını olduğumuz zaman mı? Ve rufaten bir yığıntı, bir yığın ufantı, bir çürümüş kemik yığını ve ufantı, ufalanıp çürümüş olduğumuz zaman mı? اَاِنَّ لَمَبْعُوثُونَ خَلْقًا جَدِيدًا. Biz mi yeniden yaratılacakmışız demeleri sebebiyle bu azaplar onlar içindir.
Öyle diyorlardı. <clears throat> Halbuki Allah'ın yanında bir şey değildir. Zaten Allah söyleyecek, اَوَلَمْ يَرَوْا, onlar görmüyorlar mı? اَنَّ اللّٰهَ muhakkak ki Allah, öyle diyor Allah ki خَلَقَ السَّمَوَاتِ وَالْأَرْضَ, yeri ve göğü yaratan Allah'ı görmüyorlar mı? Kadirun. Kadirun yani daha kadir olduğunu, yeri ve göğü yaratan Allah'ı görmüyorlar mı? Kadir olduğunu görmüyorlar mı? Ala en yahluka mislehum, kendileri gibileri, onların misilleri gibi, kendileri gibi yaratmaya kadir olduğunu görmüyorlar mı? Allah'ın yanında haşa bir zor, bir kolay diye bir şey söz konusu değildir. İzâ erâdallâhu şey'en en yekûle lehu kun feyekûn. Allah bir şey olmasını istediği zaman ol der, o da olur. Bitti. Ol der olur. Ne olursa olsun ol der olur. Evet. Evelem yarav, görmüyorlar mı? Ennallâhe ellezî halaka semâvâti vel arda, yeri ve göğü yaratan Allah'ı kadirun, daha kadir olduğunu görmüyorlar mı? Ala en yahluka mislehum, kendileri, evet kendileri gibileri yaratmaya kadir olduğunu görmüyorlar mı? Ve ceale, Allah ne yapmıştır? Ve ceale belirlemiştir. Lehum, onlar için ecele, bir süre, la raybe fî, şüphe bulunmayan bir süre belirlemiştir. Herkesin bir süresi vardır. Şu an hepimizin vefat edeceği saniye bellidir. O süre bellidir. O saat bellidir. O gün bellidir. O aldığımız nefesle, son nefesle bellidir. Ona doğru gidiyoruz. Ha 10 sene, ha bir sene sonra, ha 2 sene sonra, ha 3 sene sonra, ha 5 sene sonra o gün muhakkak gelecektir. Ama insan da bazen oluyor sanki hiç ölmeyecek, hep böyle kalacak. Hayır, ölümü asla unutmayacağız. Ekthiru zikre hadimi lezzat der Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Ekthiru zikre hadimi lezzat. Lezzetleri yok eden, lezzetleri yok eden ölümü çokça hatırlayın der Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. İşte Allah Celle Celaluhu diyor ki ve ceale belirlemiştir. Lehum, onlar için ecelen, bir ecel, bir süre, la raybe fih, şüphe bulunmuyor bir süre belirlemiştir. فَأَبَى الظَّالِمُونَ اِلَّا كُفُورًا. فَأَبَى الظَّالِمُونَ اِلَّا كُفُورًا. Zalimler ancak küfürlerinde direttiler. Zalimler nankörlüklerinde direttiler der Allah Celle Celaluhu. فَأَبَى الظَّالِمُونَ اِلَّا كُفُورًا. Zalimler küfürlerinde ve nankörlüklerinde direttiler. Demek ki yani insan akıllıysa diretmemesi lazım. Dönmesi lazım Allah'a. Kul de ki onlara ey peygamberim, lev şayet entüm sizler temlikune hazaine rahmeti Rabbi, Rabbimin rahmet hazinelerine malik olsaydınız, Rabbimin rahmet hazinelerine malik olsaydınız, iden o zaman lemsektum, siz onları tutardınız. Niye? Haşyetel infak, tükenir korkusuyla onları tutardınız, harcamazdınız. Evet. Ne güzel söylüyor Allah. Eğer ki Rabbimin rahmet hazinelerine, yani dünyaya malik olsaydı zalim insan, dünyaya malik olsaydı tükenir korkusuyla infak etmezdi. Kul de ki lev entum temlikune hazaine rahmeti Rabbi, Rabbimin rahmet hazinelere malik olsaydınız, yani Rabbimin rahmet hazineleri sizin elinizde olsaydı, lemsettum ve onları tutardınız. Niye? Haşyetel infak, tükenir korkusuyla, biter korkusuyla yanına tutardınız ve onu harcamazdınız. Ve kânel insanu katura, ve kânel insanu katura. İnsan, yani asi insan çok cimridir. Evet, asi insan çok cimridir. Allah Celle Celaluhu cimrilikten bizi muhafaza etsin. Cömert insan güzeldir. Allah'ın bize emanet olarak verdiği malı, ondan sonra bize emanet olarak verdiği malı, el gözü, eli, ayağı Allah yolunda harcayacağız. Yani şunu bilelim, Allah bu dili emanet olarak yanımıza vermiştir. Göz Allah'ın emanetidir yanımızda. Dil Allah'ın emanetidir yanımızda. Eller, kulaklar Allah'ın emanetidir yanımızda. Dini mübini İslam Allah'ın emanetidir ve insan bu emanetlere hainlik etmemesi lazım. Yani bu göz Allah yolunda gitmesi lazım. Bu kulak Allah'ın kelamını, hadis-i şerifleri işitmesi lazım. Bu ayak Allah yolunda yürümesi lazım ki yarın hesabı kolay verebilsin. Niye? Çünkü bu eller, bu ayaklar konuşacaktır. Allah Celle Celaluhu anlamayı nasip etsin.
Amin.
وَلَقَدْ آتَيْنَا Musa, biz Musa Aleyhisselam verdik. Tis'a ayatin beyinat, 9 tane mucize verdik der Allah Celle Celaluhu. 9 tane mucize. 9 tane mucize verdik. Fes'el beni İsrail'e, İsrailoğullarına sor ey peygamberim. İzcâehum. İzcâehum. Hani onlara gelmişti. Musa Aleyhisselam onlara gelmişti. Fekâle lehu Firavunu, Firavun ona dedi ki, fekâle dedi lehu Musa Aleyhisselam'a Firavun dedi ki, inni le azunnuke ya Musa meshura, dedi ki Firavun dedi ki ey Musa sen, ben öyle düşün, sen büyülenmiş bir adam, sihirlenmiş bir adam olarak düşünüyorum seni.
Evet. Firavun Musa Aleyhisselam öyle dedi. Kale Musa Aleyhisselam dedi ki لَقَدْ عَلِمْتَ مَا أَنْزَلَ هَؤُلَاءِ. Musa Aleyhisselam Firavun'a dedi ki لَقَدْ muhakkak sen de biliyorsun مَا أَنْزَلَ هَؤُلَاءِ bunları indirmedi illa رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ بَصَائِرُ delil olarak göklerin ve yerin Rabbi olan Allah bunları indirmiştir. Sen de bunu biliyorsun. Halbuki Firavun da biliyordu ha. Nefsine uyuyordu. Hani Firavun haşa biliyordu ilah olmadığını biliyordu. Ondan sonra ama nefsine uymuştu, şeytana uymuştu. Tabii ki o günde Allah Celle Celaluhu öyle diyor. اَنَّارُ يُعْرَضُونَ عَلَيْهَا غُدُوًّا وَعَشِيًّا. Ateş her sabah, her akşam Firavun ve ahalisine arz edilir. Yani bu dünya sabahı, bu dünya akşamıyla. Mümin suresi. Bu da kabir azabına delalettir. Ve yevme tekumu sa'a, kıyamet kaim olduğu zaman da edhilu ale firavune eşeddel azab der Allah. Firavun ve ahalisini daha en şiddetli azaba koyun der Allah. Ne oldu? Kendine zulmetti.
Allah.
Kendine zulmetti. İnsan Allah'a dönmezse kendine zulmeder. Ne oldu? Bir zaman diyordu ki haşa ene rabbukum a'la. Ben en yüce Rabbinizim diyordu. Ne oldu? Perişan oldu. Perişan oldu. Sonsuz hayatını kaybetti. Ve Musa Aleyhisselam dedi ki ve inni la azunnuke ya firavun mehbura. Musa Aleyhisselam dedi ki ona ey Firavun ben de düşünüyorum sen helak olacaksın. Yani o dedi ki Musa Aleyhisselam dedi ki senin büyülenmiş bir adam olduğunu düşünüyorum. Büyülenmiş bir adam olduğunu düşünüyorum. Musa Aleyhisselam dedi ki ben de senin helak olacağını düşünüyorum ey Firavun. Allah Celle Celaluhu.